Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı oldukça basit, sadece on dakikanızı alacak sütlü nefis bir tatlı tarif veriyorum. İster çayınızın yanına, isterse kahvenizin yanına ikramlık olarak hazırlayabileceğiniz bu lezzetli tarifin detaylarına fazla vakit kaybetmeden geçiyorum. Tenceremin içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, dört buçuk su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Tel çırpıcı yardımıyla topaklanma olmayacak şekilde güzelce karıştırdıktan sonra orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Tatlımız kaynamaya başlayıp göz göze olduktan sonra bir iki dakika kadar kaynatalım. Ardından daha hızlı soğuması için farklı bir kaba aktaralım. Tatlımızın üzerini streç film ile kapattıktan sonra dinlenmeye bırakalım. Tamamen soğuduktan sonra şekil vereceğiz. Tatlımızı buzdolabına gönderdikten sonra tamamen soğuması üç dört saati bulacaktır. Tatlımız tamamen soğuduktan sonra üzerini açalım ve bir paket krem şanti ilave edelim. Tatlımı karıştırmak için eldiven kullanıyorum. İsterseniz bu işlemi tel çırpıcı yardımıyla da yapabilirsiniz. Tatlımızı üç farklı Hindistan cevizine buluyorum. Bir tanesini sade olacak şekilde kullanıyorum. İkincisini ise rondodan geçirmiş olduğum üç dört tatlı kaşığı kadar fındığı ilave ediyorum. Fındık sevmeyenler Antep fıstığı da kullanabilir. Diğer Hindistan cevizi karışımı ise kakao ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi ise şekil verme aşamasına geçtim. Bu aşamada dilerseniz ellerinizi biraz suyla ıslatabilirsiniz. Çok daha kolay olacaktır. Bir tatlı kaşığı kadar yaptığımız muhallebiden alıyorum. Elimde güzelce şekil verdikten sonra bir tabağın içerisine diziyorum.
Tatlılarımın hepsine şekil verdikten sonra sıra geldi bulama işlemine. Renklerin birbirine geçmemesi için ilk olarak sade Hindistan cevizine bulamanızı, ardından fındıklıya, ardından ise kakaoluya bulamanızı tavsiye ediyorum. Çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde sade olduğunu düşünüp daha fazla süslemek istiyorsanız eğer ortalarına birer tane fındık bırakabilirsiniz. Bugünlük bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.